Anne konuşmayın, video çekiyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte That Flipping Mountain çekiyoruz arkadaşlar. Birinci bölüm, bu da yeni seri be. Bu da yeni seri arkadaşlar. Cluster Truck'tan sonra. Bu da yeni seri. Yani ama sinirlendirici bir oyun. Bu arada cidden ama cidden sinirlendirici bir oyun. Cidden sinirleniyorum ya. Yani sinirlenmiyorum da göreceksiniz yani sinirleneceğim. Yani neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unuttuysanız şimdi like atın. O zaman abone olup like attıysanız <clears throat> o zaman oyunu geçelim. Bu. Evet arkadaşlar, oyundayız. New game diyelim arkadaşlar şuradan. Ve şimdi arkadaşlar amacımız o dağın direğin üzerine gitmek. Bak şimdi sinir etmeye başladı ha. Hadi kardeşim. Bu ne? Falan filan. Anladım. Olduk. Şimdi şöyle bir dakika, şöyle biraz atalım. Ben bu oyunda ne yapacağım bilmiyorum. Bütün YouTube yani ben bir tane YouTube'unu gördüm arkadaşlar. O YouTube çok sinirlenmiş. Aa, ne? Bir şey. Allah ay. Uy. Hadi. Oo, hayır. Ha. Kardeş. Ama yeter ha. Şuradan oraya zıplayacağız galiba. Şuradan. Ya. Aha. Lan. Ama yeter ha. Hadi ya. Ya ama yeter. Dur dur dur. Aa. Ama yeter ha. Hadi sonunda diyelim hadi. Hadi be. Hadi be. Bir saattir burada oyalanıyorum ya. Hadi lan. Anladım hocam. Niye anladım ya? Niye anladım ki ben? Buradaki ben neyi anladım?
Ben böyle işin hayattan soğudum ya. Hadi. Hadi abim hadi. Hadi be. Yes be. Sonunda arkadaşlar. Bu ne? Allah Allah. Ya. Aa. Oyalanıyoruz bak şurada. Bak hadi sen çok iyi bir adamsın. Sen çok iyi zıplayan. Olimpiyat şampiyonusun sen ya. Hadi kardeşim ya. Hadi çok iyi bir zıplayışını veririm ya. Bak bak sen güzel. İyi yürekli bir adamsın biliyorum. Biliyorum. Ama ben de böyle olmasını istemem yani. Ta oradan oraya atladım. Allah. O, oy. <clears throat> Arkadaşlar bu oyunda burada ölme yok. Hop. Ya dur burada. Dur sen orada. Dur. Bak sen iyi bir adamsın. Tamam. Neyse. Bak sen iyi bir adamsın. Ben sana inanıyorum. İnancıma. Ben sana niye inanıyorum? Güzel küçültelim. Hadi bak ben sana inanıyorum. İnancımı. Yeter ama. Hayır. Şöyle yapsam. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şöyle yapsam. Galiba şu arabadan atacağız. Yoksa niye koymuşlardır ki o arabayı? O araba benim. O arabanın ben. Yani. Hadi artık be. Hadi. Ama yeter ya. Hadi ben şu arabayı düzgün atla. Ben senin atlayacağım arabaya. Bak ben sana güveniyorum. Hadi. Güvencim ya. Hadi. Şöyle zıplasam. Hadi artık. Anladın sen bu iş yapamıyorsun.
Ben şimdiden çıldırdım. Tamam, şimdiden çıldırmak yok ya. Daha şey değil sonuçta, değil mi? Hop. Ben senin gidişle. Bak şöyle olabilir. Ya ama bir düz dur, bir düz dur. Bir düz dur artık. Şurada düz dur bari. Bayağı şey mi yapayım yani? Ne yapayım? Anlamadım. Uf! Bak sen çok iyi. Şu an çok iyi düz. Çok iyi. Sonunda. Allah bu. Ya ne oluyor bu da mı var kardeşim? Bak böyle. Ben bunu 20. dakika, bu ne ya? Cidden YouTuber'lar atlamış. Bir şey demek istemiyorum ben. Yok yok, bir şey demek istemiyorum. Hayır, sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeme challenge. Ya niye kayıyorsun oradan? Arkadaşlar bu videonun başında psikolojik şiddet yazacağım ya. Bu oyun psikolojik şiddet içerir yazacağım. Dikkat. Psikolojik şiddet içerir. Ne ya? Ama ben şuradan mı şey yapacağım da acaba? Yeter artık, yeter. Kulağım sağır oldu. Ya bu ne? Hadi işte bu. Dik dur. Dik dur. Her zaman dik durursun sen. Ben seni biliyorum. Aslında bilmiyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ay. Düz dur, düz dur. Daha. Bismillah. Sakın, sakın düşme. Şuraya. Tam şöyle. Hadi. Hadi be. Hadi düz dur. Düz dur sana bir ya. Şöyle yapsan. Yine olmadı. Anladım, anladım. Demek ki illa şurada oluyor yani. İlla burada. İlla burada oluyormuş arkadaşlar yani.
Üf. Üf yani üf üf. Bu ne ya? Üf. Buradan kayma. Hadi. Tamam. Tamam, burada sana bir şey demiyorum. Tamam, burada sana bir şey demiyorum. Tamam dur. En ucuna atlamak istiyorum. Atlayamıyorum işte. Hadi ya. Acaba buradan atlayabilirim. Şöyle biraz daha şey yapalım acaba. Düşme düşme düşme. 80 saniye orada durdum, bir düşme. Öf. Hadi artık ama. Hadi. Sakın. Ama yeter yani. Hadi. Ya. Şöyle. Şöyle atlıyorum. Oradan hızlı atsam. La oğlum ne oluyor? Adamsın. Hadi. 10 dakika oldu, 10 dakika. 10 dakika oldu artık yeter. Video 10 dakika oldu artık yeter. Taş. Şu kadar yapacağım. Evet, çok proyum ya. Bayağı proyum ya. Bu ne ya? Bayağı proyum. Cidden bayağı proyum. Ben onu görmedim. Yani gördüm de onun şey olacağını sanmadım. Ya, sakın oraya gitme. Oraya gitme. Oraya gitme. Oraya gitme bence. Şöyle. Tamam. Oraya gitme işte. Oraya gitme diyoruz bir saattir. Evet. Şöyle. Ben düşecek zannettim ama düşmedi. Yes, sen adamsın oğlum sen. Adamsın oğlum sen. Adam değilsin oğlum sen. <laughs> Hadi. Hadi. Düşme, düşme. Yes. Adam, adam, kral. Adam dedim de niye hep yere düşüyorsun? Of adam. Sen dünyada gördüğüm en iyi adamsın. Hadi. Sen dünyada gördüğüm en iyi adamsın. Bak orada işte yanlış yaptım bak. Ne oluyor? Ne yapıyor? Ucunda, ucunda. Şuraya attım işte ya. Çok kötü. Şuraya zıplanamıyor ya. Şuraya söyle. Olmadı. Ya öyle yapma. Sen dünyada gördüğüm en kötü adamsın. Hadi. Hoppa. 13 dakika oldu video. Hala buradayım. Yes. Yes, hadi. Hayır. Ama yeter artık yani. Çok sinirlendim şu an. Bayağı. Bayağı düştü sandım. Sandım var yine delirecektim. Hadi be. Ya daha buralarda takılıyorum ya. Ben buralara takılmıyordum ya. Ben buralara takılmıyordum aga. Ah. Daha şuraya zıplamıyorum. Zıplayamıyorum ya. Al. Şuraya git. Yeter ya. Ya. Sen dünyada gördüğüm en şanslı insansın. Geber. Hadi. Bak burada olmuş.
Ne oluyor? Bilgisayar mı dökülüyor? Gitme. Burada olur. Şurada. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır diyorum. Duymuyor beni sağır. Sağırın oğlu. Yeter ama yeter. Gitme, gitme. Ne? Bu ne arkadaşlar? Bu nasıl bir video ya? Bu nasıl bir video? Oraya gitme. Yok. Kaydında düşüyor. Neyse arkadaşlar. Videoluktan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.